Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Realme altı i'nin hep beraber kutusunu açacağız ama tabii ki bu diyeceksiniz ki ya arkadaş sen daha önce bu telefonun kutusunu açmadın, bir daha mı yapıyorsun bu incelemeyi? Hayır, öyle değil. Telefon yenilendi. Soda mavisi denilen bir renkle arkadaşlar karşımıza çıktı. Ben de telefonun rengini bugün ilk defa MediaMarkt'ta gördüm. Ya inanın telefonu ısırasım geldi. Ya bu kadar güzel bir renk olamaz. Şeker gibi bir renk hakikaten. Şimdi bu telefonun kutusunu açacağım ama ben aslında biraz önce telefonun kutusunu açtım gördüm. <laughs> Maalesef arkadaşlar kutuyu açtım. Ne yapayım? Çünkü e, ya bir kayıtla ilgili problem yaşadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan dolayı telefon dediğim gibi en azından bunu açmayacağız ama açtık ama hep beraber dediğim gibi telefonu yeniden bu şekilde kutusunu açabileceğiz. Şu anda elimizde tuttuğumuz telefon arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, dört gigabayt sistem belleği olan telefonumuz arkadaşlar burada. Şimdi telefonumuzu hemen dilerseniz kutusunu açalım ama şu burada şöyle söyleyeyim. Hey, welcome to really Realme Family yazıyor. Yani umarım bu da bir an evvel Türkçe bir hale gelebilir. Yani evet, belki İngilizce yazıyor, çok da önemli değil. Hani bu kadar İngilizce, yani birçok insanın vardır, en azından bu telefon olan birçok insan bunu okuyabilecek e, İngilizce yeterliğe sahiptir ama ne olursa olsun biraz daha Türkçenin olmasını açıkçası bekliyoruz. Buradan neyimiz çıkıyor? Burada tabii ki hızlı başlangıç kılavuzumuz, kılavuzumuz, işte garanti belgemiz falan filan var ve bir de tabii ki kılıfımız var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şeffaf bir kılıf burada. Telefon hemen bizi karşılıyor. Hakikaten rengini gördüğünüz zaman bence siz de çok ama çok beğeneceksiniz. Hemen açalım. Yani telefon rengi buradan bile çok güzel görünüyor hakikaten. İnsanın ısırası geliyor. Çok güzel bir mavi. Gerçekten çok güzel bir mavi. Böyle turkuaz bir mavi. Yani soda mavisi diyorlar bu renge. Çok ama çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde yine soda mavisi renginde, yani bu e, body ile hemen hemen aynı renge sahip bir parmak izi okuma sensörümüz var arkadaşlar. Şunu söyleyelim, bunda böyle plastik bir yapı var ama böyle kalitesiz bir plastik yapı da değil. Bunu da yine belirtelim. Şimdi birçok telefonda biliyorsunuz parmak izinizi bırakma ile ilgili bir problem var ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu polikarbon malzeme herhangi bir şekilde parmak izini falan filan belli etmiyor. Gün içinde bunu kullanırken problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Aslında ben özellikle mavi renge çok hassasım. Mavi rengi çok seviyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu telefonu açıkçası şöyle koyduğunuzda arkadaşlar, yani masada böyle bir renk durduğunda bu telefonu gördüğünüzde inanın pozitif bir enerji alıyorsunuz. Ben o yüzden renkli telefonları kullanmayı çok ama çok seviyorum. Bu tarz telefonlarda özellikle maviydi, yeşildi, insanı içini açan renkler arkadaşlar. Bu tarz renklerde telefon kullanıyorsanız dediğim gibi hayata belki bir adım öndesinizdir diye söyleyebilirim. Telefonun hemen dilerseniz açalım telefonumuzu. Bu arada arkada dörtlü bir kamera yapısı var. Şimdi birçok insan aslında bu telefona baktığında sanki üstteki kameranın ana kamera olduğunu zannediyor ama arkadaşlar aslında öyle değil. Yukarıdaki kamera sekiz megapiksel f iki nokta üç diyafram değerine sahip yüz on dokuz derecelik görüş açısına sahip bir geniş açı lensimiz var arkadaşlar üst tarafta. kırk sekiz megapiksel kamerası hemen aşağıda yer alıyor ve bu da f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip.
iki megapiksel makro ve iki megapiksel siyah beyaz kameralarsa telefonun ana kamerasına destek oluyorlar. Makro çekim modu da bu telefonda özel olarak bulunuyor arkadaşlar. Özellikle yakından fotoğraf çekmeye meraklıysanız bu telefon oldukça işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Telefonun arkadaşlar ön tarafında on altı megapiksel bir kamera var. Zaten damla çentikli bir yapı görüyoruz. Arkadaşlar buraya baktığımızda gördüğünüz gibi ön tarafta koruma filmi var. Bu da dediğim gibi telefonun en azından gün içinde yani kılcal çiziklere karşı telefonunuzu koruma ile ilgili bir mukavemet mutlaka sağlıyor. Bunu belirtebilirim. Telefonumuzu dilerseniz ne yapalım? Hemen telefonumuzu açalım. Hemen Türkçe dil desteğini seçelim. Tabii ki bölgemiz nerede? Türkiye. Bunu e, yani <laughs> başka zamanlarda bunu birçok insanın e, bunu değiştirerek güncellemeleri aldığını görüyoruz. Bunu yapmayın. Bana diyeceksiniz ki ya abi sen yapmadın mı? Ya ben de yaptım ama hakikaten problemlerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Çünkü bunu Hindistan yaptığınızda evet Hindistan güncellemeleri almanız bir mümkünatı var. Fakat şunu da belirtelim arkadaşlar. Hindistan'ın altyapısıyla Türkiye'nin altyapısı farklı. Yani telefonunuzu Hindistan operatörüne için verilen bir güncelleme ile güncellediğinizde evet telefonunuzun daha güncel bir halde olduğunu en azından orada ayarlar kısmına görebiliyorsunuz. Ama telefonunuz daha iyi çalışıyor mu? E bu da ayrı bir tartışma konusu arkadaşlar, bunu söyleyelim. Yani e, burada bölgeyi Hindistan yapıp güncelleme yaptıktan sonra abi telefonum çekmiyor diyen birçok insan gördük arkadaşlar. Buradan Superbox'ımızı seçiyoruz. Ben tabii ki daha önce seçtim. Bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu Superbox'la Turkcell Superbox kullanıyorum. Yani daha önce TürkNet kullanıyordum. Allah'ın böyle kafalara zarar, anlatamam size yaşadıklarımı. Bu noktada da bir video çekeceğim. Superbox'a geçtim. Hakikaten hani böyle hayata tekrar tutundum desem hakikaten yanlış bir şey söylemiş olacağım. Güncellemeler denetleniyor. Güncellemelerle ilgili problem yok. Uygulama verilerini kopyalayın diyor. Biz kopyalamayalım arkadaşlar. Çünkü biz buluttaki bir yedeği kullanacağım ben. Çünkü benim tüm uygulamalarım Google'da şu an Gmail'de kayıtlı. Oradan dediğim gibi buraya tüm bilgilerimizi alacağız. Şimdi Gmail şifremizi girmemiz lazım ki buradaki bulutları alalım, hemen girelim. Evet, her şeyi kabul ediyorum arkadaşlar buradan. Tabii ki telefonda Google hizmetleri var. E, biliyorsunuz Huawei telefonlarda bunlar yok ve e, aslında bunları hiçbir şekilde yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Konum servislerini açsın mı açılsın dedim arkadaşlar. Ne varsa açsın. Devam edelim. Sonra tuşlar yapılıyor diyor. Sonra diyelim arkadaşlar. Bunu da sonra diyelim. Aslında bunu sonra demeyelim arkadaşlar. Ayarlayalım hatta. Kilit ekran parlasını ayarlayalım. Evet, telefonumuzu hemen kaydedelim arkadaşlar. Devam diyelim. Yüz tanımamız bizi tanıyor mu? Vallahi şu an tanıdı diye umut ediyorum arkadaşlar. Ekran açmak için açık diyelim arkadaşlar. Hemen bir tane parmak izi ekleyelim buraya. Hızlı bir şekilde. Parmak izi zaten inanılmaz çalışıyor. Hakikaten <laughs> hemen hızlı bir şekilde şey yaptı. Biraz daha geniş, elinizin geniş yerlerini de yapın diyor. Aynen öyle. Evet, buradan ileri diyelim. Eski bir telefondan verileri içe aktar diyor. Gerek yok arkadaşlar.
Başlarken Realme U I dedi. Evet, şu anda telefonumuz eski verinizi almak için buradan bunu kopyaladığınızda arkadaşlar, dilerseniz bunu Realme telefondan, diğer Android telefon ya da iPhone'dan alma imkanına sahipsiniz. Aynen Phone Clone uygulamasındaki gibi arkadaşlar bunu rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Bununla beraber telefonumuz şu anda yüz tanıma çalışıyor. Bakalım yüz tanıma nasıl çalışacak? Evet, şu an çalıştı. Hatta bu yüz tanıma mesela açıldığı zaman bakın bunu ne yapmamız gerekiyor? Apple'lardaki gibi kaydırmamız gerekiyor ama bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şunu da gösterelim. Çünkü bunu birçok insan soracak, diyecek ki abi hani bunu nasıl yapıyorsun diye. Hemen buradan yüz tanımaya girelim. Evet, şifremizi açtığımız zaman arkadaşlar ekran kilidi açma, otomatik kilit açmaya bunu getirdiğimizde, yani e, burada gördüğünüz gibi artık direkt olarak gördüğünüz gibi hop açılacak arkadaşlar. Yani burada ana menüyü beklemek zorunda değilsiniz. Şimdi şöyle söyleyelim. Burada da gördüğünüz gibi tabii ki sanal tuş takımı var. Peki bu sanal tuş takımını normal bir şekilde nasıl getirebiliriz? Yani normalde e, sanal tuş takımı gibi değil de yukarı kaydırma hareketlerini nasıl yaparız dersen hemen gösterelim onu da. Kolaylaştırıcı araçlar var arkadaşlar. Gezinti düğmeleri diye bir seçenek var arkadaşlar. Her iki taraftan kaydırma hareketleri diyor mesela. Bunu kullanabilirsiniz. Bunu e, ya bunu işte Xiaomi telefonlarına, Huawei telefonlarına bu var. Ama mesela burada daha fazla dediğiniz zaman da yukarı kaydırma el hareketlerini seçtiğiniz zaman da gördüğünüz gibi bu şekilde yaptığınız zaman son uygulamalar açacak. Yandan kaydırdığınız zaman da geriye doğru gidecek. En kolay kullanım şekillerinden bir tanesi. En azından ben buna alıştım. Çok net söyleyeyim. Şimdi şunu belirtelim arkadaşlar. Tabii bu ekran tanıma çalışıyor. Hatta yüz, parmak izi okuma sensörü gördüğünüz gibi mükemmel çalışıyor. Hiçbir problem yok arkadaşlar. <laughs> Bunu da gösterelim. Biraz şunu dilerseniz açalım. En azından bu parlaklığı da tam olarak açalım ki siz de bunu çok net bir şekilde görün. Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bu telefonda yüz tanımayı hemen gösterdim size. Yüz tanıma gayet iyi çalışıyor. Peki ışıkları kapatsak yüz tanıma nasıl çalışır? Bir de buna bakalım. Arkadaşlar şu anda ışıkları kapattım. Hemen telefonu şu anda kendime doğru tutacağım. Şu an kendime doğru tutuyorum arkadaşlar ve açıldı. Hatta şu parmaklarım da yanda olduğunu görün. En azından ya abi parmakla mı açıyorsun falan filan gibi bir mevzu olsun istemiyorum. Şu an bakıyorum tekrar. Evet, şu an açıldı arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani parmaklarım ekrana dokunduğu için bir açma ile ilgili problem yaşamışım. Ama şu anda en ufak bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde açıyor. Bunu söyleyeyim. Çünkü ekran parlaklığını yüzünüze yansıtıyor. Oradan yansıyanla da çok rahat bir şekilde açabiliyor. Zaten dediğim gibi ön taraftaki kamerada düşük ışıkta iyi bir performans sağladığı için en ufak bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen tekrar deneyelim. Gayet iyi arkadaşlar. Bir de ne yapalım şimdi? Maskeyle acaba yüzümüzde ekran, e, maskeyi yüzümüze taktığımızda bakalım yüz tanıma çalışacak mı? Bir de bunu kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yüzüme maskemi taktım. Hemen kapatıyorum. Vallahi gayet güzel açtı arkadaşlar.
Ya şu an hiç hatta beklemedi diyebilirim hakikaten. Bakın. Hiç beklemeden yüzünüzü açabiliyor. Bu ne derseniz deyin. Yani birçok insan bana diyebilir ki abi işte bu güvenli değil falan filan diyebilir ama şunu çok net söyleyebilirim. Şu anda birçok insan bu noktada hakikaten çok büyük sorun yaşıyor. Birçok insanın ben maskeyle yüzünü telefonuna tanıtamadığını görüyorum. Özellikle iPhone sahipleri falan resmen ağlıyorlar. E, bu dönemde en önemli şeylerden bir tanesi yüzünüzde maske varken de bu şekilde ekran kilidinin açılabilmesi çok büyük erdemlerden bir tanesi haline geldi. Kim ne derse desin. Bu telefonda da bu özellik var. En azından bunu da göstermiş olduk. E, ben bu noktada size hatırlarsınız, hatırlamazsınız. <laughs> Buradan arkadaşlar ne yapalım? Ee, size kamera arayüzünü gösterelim. Tabii ki buradan sol tarafta flaşı açıp kapatma imkanına sahibiz. Tabii ki ön tarafta flash yok ama ön taraftaki flaşı açtığınız zaman da ne yapıyor? Ekran parlaklığı ile beraber sizin fotoğrafınızı çekiyor arkadaşlar. H D R modunu buradan açıp kapatma imkanına sahibiz arkadaşlar. Bunu otomatikte tutmanızı size özellikle öneriyorum. Tabii ki farklı efektler var burada. Bu efektleri kullanma imkanına da dediğim gibi sahibiz. Birçok efekt var arkadaşlar. Hakikaten çok beğeneceğiniz de efektler var. Bununla beraber buradan takdir edersiniz ki sayaç var. Sayıcı ben hep söylüyorum. Yani burada yukarı koysalar sayıcı biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla kullanıyoruz bu sayıcı. Burada çerçevenin nasıl olması gerektiğine karar veriyorsunuz. İşte orijinal var, bire bir var, işte on sekize dokuz var, on altıya dokuz var. Bu da çok önemli. dörde üç var. Bu dörde üç özellikle Instagram'da ana sayfanızı arkadaşlar eğer fotoğraf atacaksanız mutlaka dörde üç çekin. O zaman tam ekran oluyor. Buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki ayarlara giriyoruz. Birçok insan bana abi bu telefonlarda sol aşağıda yazan Realme altıyı hatta kendi adımı da nasıl yazabilirim diyor. Filigrana giriyoruz arkadaşlar. Filigranı açıyoruz. Burada yazar kısmına mesela buradan Tekno burada yazdığınız zaman fotoğrafları çektiğiniz zaman arkadaşlar aşağıda Tekno burada nokta yazısını göreceksiniz Realme altı ile beraber. Hatta gösterelim nasıl olduğunu. İşte bu şekilde arkadaşlar. Shoot by Tekno burada yazıyor. Bunu dediğim gibi birçok insan soruyor nasıl yapıyorsun diye. Filigran seçeneğinden yapıyoruz arkadaşlar. Buraya istediğiniz ismi yazma imkanına sahipsiniz. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hadi bir tane gece fotoğrafı çekeyim dışarıdan. Geleyim size onu göstereyim. Vallahi arkadaşlar dışarısı karanlık ama gördüğünüz gibi oldukça da güzel ve net bir fotoğrafla karşı karşıya kaldık. E, detaylar oldukça güzel. Gece modu telefonda kesinlikle ama kesinlikle başarılı. E, yani kendi fiyat segmentine baktığınız zaman gece bu tarz fotoğraflar çekebilmesi de bence oldukça güzel. Açıkçası fotoğraf beni tatmin etti. Çok net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Yani gayet güzel taşlara kadar neredeyse insanlara kadar gayet net bir şekilde çekmiş arkadaşlar. Kızları falan filan çok net bir şekilde çekmiş. Yani ışık olmamasına rağmen bence başarılı bir işe imza attığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Benim Soda Mavisi Realme altı ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Telefon gerçekten de çok güzel görünüyor arkadaşlar. Yani eğer bu dönemde renkli bir telefon almayı düşünüyorsanız, çok da para vermek istemiyorsanız, çok para vermeden iyi bir telefon almak istiyorum ben diyen varsa, kamera tarafında özellikle kırk sekiz megapiksel kamera sensörüyle de öne çıkan bir telefon. Renkli bir telefon almak istiyorsanız kesinlikle Realme altıyı size öneririm. Biraz uzattım, kusura bakmayın ama e, telefonun hakikaten rengini çok beğendim. Bunu da sizlere göstermek istedim. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.